Doktor beyninde saatte bomba var dedi. Ya çok geç kaldıysak? Ben nasıl bir anneyim ya? Ben nasıl bir anneyim? Nasıl bırakırım oğlumu orada bir başına? Nasıl?
Eda dur!
Açın kapıyı! Açın! Açın! Açın!
Eda!
Nasıl bir anneyim ben? Ben nasıl bir anneyim? Nasıl bırakırım? Nasıl bırakırım? Nasıl bırakırım oğlum orada?
Hemşire hanım ne olur durdurun şunu.
Nasıl?
Eda!
Yanında olmam lazım. Yanında olmam lazım, yanında olmam lazım.
İyi misiniz? Hanımefendi.
Oğlum ameliyatta.
Tamam, tamam sakin olalım.
Oğlumun yanında olmam lazım. Oğlum ameliyatta, oğlumun yanında olmam lazım. Bir dakika, bir dakika bekleyin. Bırakın beni. Ne oluyorsunuz beni? Bırakın beni.
Hanımefendi ne olur bir şey yapın.
Enişte. İrfan nerede?
Aradı, geliyor şimdi.
Bir şey oldu. Bir şey oldu, buradan ayrılma dedim. Enişte bir şey oldu. Oğluma bir şey oldu. Ne oldu enişte?
Yok. Yok bir şey oldu.
Eda?
Bak geldi.
İrfan. İrfan. Seni göremeyince bir şey oldu sandım. Deniz'e bir şey oldu sandım.
Yok bir şey, yok bir şey. Buradayım.
Bırakma. Bırakma. Sakın bizi bırakma.
Buradayım, merak etme. Nedir vaziyet, var mı bir haber?
Vallahi kimsenin bir şey söylediği yok. Haber de yok.
İrfan daha ne kadar var? Ne kadar sürecek?
En az bir iki saat var.
Allah'ım. Allah'ım sen oğlumun yanında ol, onu koru, ona güç ver ya Rabbi. Ya Rabbim yanında ol.
Sakinleştirici verdiler.
Hemşire hanım nedir vaziyet?
Ne zaman çıkacak? Bir değişiklik yok. Zor bir ameliyat. Tahsin Hoca devam ediyor. Allah'ım üç oldu.
Yok dört. Sen tuvaletteyken biri daha çıktı. O da devam ediyor diyor. İnsan bir şey söyler ya. İyi gidiyorlar bir şey der yani. Bir şey söyler.
İrfan kötü bir şey olsa söylerlerdi. Anlardık da hissederdik. İrfan sen elinden gelen her şeyi yaptın. Gelmeyeni de yaptın. Duydun mu beni? Ama ben oğlum için hiçbir şey yapmadım.
Orada bir başına yatıyor. Yavrum.
Önce Allah'a sonra Tahsin Hoca'ya emanet İrfan.
Aklıma getirmeyeyim diyorum. Düşünmeyeyim diyorum ama yapamıyorum Eda. Sürekli aklıma Leyla'nın annesi geliyor, babası geliyor. İnsan nasıl yaşar bu acıyı? Nasıl katlanır böyle bir şey? Mümkün. Çok korkuyorum ben. O kadar umut, o kadar yemek nereye gider? İnsan yaşayamaz ki, mümkün değil. Hayat biter yani. Biz ne yaparız? Biz ne yaparız? Eda bana bak. Biz de ölür kurtuluruz değil mi? Ölürüz kurtuluruz yani. Başka yol yok.
İrfan. İrfan o senin oğlun. Senin gibi. Aynı senin gibi sana benziyor. O bizi bırakmaz ki. Pes etmez ki İrfan, pes etmez ki. Birazdan şu kapıdan Tahsin Hoca girecek, geçmiş olsun diyecek. Oğlunuz iyi geçmiş olsun, kurtuldu diyecek. Yarın sabah şükürler olsun diyeceğiz. İrfan şükürler olsun diyeceğiz. Sabah az kaldı. Çıkacak. Çıkacak. Çıkacak o.
Biz burada bekleyelim mi?
Doktor hanım, ben Deniz'in babasıyım.
Pardon, Deniz kim?
İçeride ameliyat ettiniz çocuk. Bizim bütün hayatımız, bütün istikbalimiz orada o ameliyat masasında yatıyor. Siz adını mı bilmiyorsunuz?
Özür dilerim. Dosyayı defalarca okudum ama hastanın adını unuttum bir an. Deniz'le ameliyattan sonra tanışırız. Umarım.
Çok seversiniz. Deniz dünyanın en iyi, en merhametli çocuğudur. Büyüyünce bütün hastaları iyileştirmek, ormanları, hayvanları, dünyayı kurtarmak istiyor. Çok komiktir, değil mi? Bazen olmadık yerde olmadık bir laf eder. Biz böyle şaşıp kalırız yani. Oyun konsolunda çok iyi. Bir senedir beni yeniyor mesela sürekli olarak. Ben de fena değilim ama o benden artık daha iyi. Çok hassastır mesela. Anaokulunda öğretmenine demiş ki benim süte alerjim var. Biz dedik ki oğlum niye böyle bir şey söyledin? Meğer bir arkadaşının süte alerjisi varmış. O da o arkadaşı yalnız kalsın istememiş meğer. Şimdi tabii bütün anne babalara kendi çocukları çok olağanüstü gelir ama Deniz gerçekten müthiş bir çocuk. Ona baktığınız zaman bütün içiniz umutla dolar. İnançla. Ben Deniz'in babası olduğum için çok mutluyum. Dünyanın en şanslı adamıyım. Ve bunu her gün şükretmediğim için dünyanın en aptal insanıyım.
Bakın, içeride otuz asistan operasyonu izliyor. Tahsin Hoca efsanedir. Oğlunuz emin ellerde.
Bakın hanımefendi, siz içeriden dışarıya çıktınız. İçeride ne olup bittiğini çok iyi biliyorsunuz. Ne olur bize bir şey söyleseniz. Bizim oğlumuz içeriden sağ salim çıkacak mı? Yine koşup oynayacak mı? Bana baba diyebilecek mi ya?
Beyin diğer organlar gibi değil. Yapısı çok farklı, çok karmaşık. İçinde binlerce odacık var ve her odacığın kendine has vazifesi var. Size yalan söylemek istemiyorum. Bu kadar muazzam bir sisteme dışarıdan müdahale ediliyor. Her şey olabilir. Oğlunuz uyanınca göreceğiz.
Hocam!
Doktor bey.
Hocam ne oldu?
Doktor bey oğlum nasıl, iyi mi?
İyi, merak etmeyin. Ameliyat bitti. Tümörü temizledim.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok şükür.
Peki, peki bir şey soracağım. Bir sürü ihtimalden bahsettiniz. Nasıl, her şey yolunda mı, iyi mi?
Onu daha sonra öğreneceğiz. Yani oğlunuz uyandıktan sonra.
Oğlumuz yaşıyor.
Yaşıyor. Yaşıyor.
Ah.
Oh.